Değerli dostlar, gerçek İstanbul'un etrafında üç yüz altmış derece tam tur dediğim video serim devam ediyor. Bu üst geçidin üzerinde e, kalmıştık on altıncı bölümde. Şu anda on yedinci bölüm olarak videomuz devam ediyor. Değerli dostlar, o videomun sonunda buradaki bu kalıntıları göstermiştim. Şimdi bunları gezerek sizlerle beraber Yedikule Hisarlarına ulaşmış olduğumuz bir video çekeceğiz. Yani Yedikule'ye de bayağı varmış. E, zaten o videomu da çok fazla uzatmak da istememiştim. Videomun sonunda söylemiştim. Şimdi bu gördüğümüz kuleler Mermer Kule ismi. Mermer Kule Marmara Denizi kıyısındaki e, suların batı ucunda yer alan kara tarafındaki surlarla kavuştuğu noktada varmadan önceki son kuledir. Yedikule ve eski Altın Kapı'ya çok yakın bir konumdadır. Mermer Kule'nin temelleri ilk yapıldığında denizdeydi. Ancak zamanla kıyı şeridi toprakla doldurulduğundan e, kule e, içeride kalmıştır. Bu yazıyı ben şöyle komple size göstereyim değerli dostlar. İlginizi çekerse dondurup okuyabilirsiniz. Daha önce bu denizdeymiş değerli dostlar. Burada da böyle bir resmi var. Onun konuyla çok alakası yok. Kendisi burada zaten. Şimdi şöyle burayı göstereyim size. Şimdi bu e, şurası surların artık son parçası. Denizle birleştiği nokta. Bu gördüğümüz yer Mermer Kule o zaman denizdeymiş. Yani demek ki denizden biraz açıkta e, bir gözetleme kulesi olabilir. Tam bilmiyorum. E, ve yedinci yüzyılda o gösterdiğim yazıda e, gösteriyor. altı yüzlü yıllarda falan yapıldı. E, sekizinci yedi yüzlü yıllarda yapıldığı tarihçesinde var. Değerli dostlar, kuleyi de görüyorsunuz zaten. Gerçekten muhteşem bir yapıya sahip. E, dört katlı. Şurası yüksek işte gözetleme kulesi. Şöyle az daha açıktan şurayı göstereyim. Gerçekten muhteşem bir yapısı var. Muhteşem bir işçilik var. Değerli taşlardan yapıldığı yani söyleniyor. Şimdi burası hani bir Bizans İmparatorluğu dediğimiz zaman denizden geçen gemilere ne oluyor? Bizans'ın vizyonunu göstermek için e, süslü bir mermer kule yapılmış. Hem güvenlik için hem de işte gücünü, ihtişamını göstermek için. Eski insanlar e, böyle kendi güçlerini, kuvvetlerini yaptıkları kulelerle gösteriyorlardı. Sanırım bu da ona benzer bir yapıya sahip.
Ve burada da surların devamı olan, artık surların son noktası olan, e, kara surlarının da başlangıcı olan e, yere geldik değerli dostlar. Buradan bakın ben size şöyle söyleyeyim değerli dostlar. Biz tam bu istikametten geldik. Geldik. Burada istikametimizi artık bu surların yanından sağa doğru çevireceğiz. Yani Topkapı'ya doğru dönüş noktamız, dönüş yerimiz burası olacak. Burası kara surları. Yani Marmara Denizi ile kara surlarının birleşme noktası tam olarak burası olmuş oluyor değerli dostlar. Burayı şöyle arkadan bir göstereyim. Ön taraftan da bu e, kaleleri, bu surları ön taraftan da görerek, bakarak, izleyerek, inceleyerek, takip ederek gideceğiz değerli dostlar. Bakın gördüğünüz gibi hep olduğu gibi tarihi yapılar Bizans'tan kalmış. Değerli dostlar, ben yani bin beş yüz yıllık tarihi miras diyorum ama e, üzgünüm, yani yanlış söylemişim, e, abartmışım demeyeceğim, tam tersi e, az söylemişim. bin altı yüz yıllık yapı bunlar. dört yüzlü yıllarda bunların inşa edildiği biliniyor. Şimdi az sonra göstereceğim. E, bilgi tabelasında onu da göstereceğim size. Bakın burada İstanbul Belediyesi'nin buraya koymuş olduğu bir bilgi tabelası var. Ondan önce şöyle bir buradan kaleyi size göstereyim. Surları göstereyim. Ha, bu surlar bütünlüğünde ne yapıyor? Bir kaleyi oluşturmuş oluyor. Bizans kalesini oluşturmuş oluyor. Te-, Theodosis surları. Ya değerli dostlar bakın ben yazıyı şöyle tam göstereyim. Theodosis. Konstantinopolis'i düşman saldırılarından, barbar akınlarından korumak için Doğu Roma İmparatoru ikinci. Theodosius'un dört yüz sekiz dört yüz elli Marmara ile Haliç arasında yaptırdığı yedi bin altı yüz yirmi metre uzunluğundaki, e, savunma yapısıdır. Ana duvar, e, Megateichos, e, ön surlar Hisar, e, Peçe, e, Mikron, e, Teichos, e, Han, Handek'ten oluşur. Hendek'ten oluşur. Onları ben, e, videonun iler-, ilerleyen bölümlerinde anlatacağım. Yani bu surlar, e, üç bölümden oluşuyor değerli dostlar. Onları size göstererek ben bu yazıyı şöyle size tam olarak bir çekeyim değerli dostlar. Tamamını okumayacağım ama yazıyı çekiyorum. Siz durdurup durdurup okuyabilirsiniz. İnternetten de bilgi alabilirsiniz ama bu yazı bir kayıt olarak elimizde bulunsun. Kameram net çekiyor değerli dostlar. Dondurup rahatlıkla okuyabilirsiniz. Bunu ben yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Cumhuriyet döneminde de restorasyon çalışmaları sürdürülmüştür diye biten bir yazı değerli dostlar.
dört yüz sekiz yılında yapımı başlıyor. Yani dört yüz dediğimiz zaman bir bin altı yüz yıl oradan var. E, iki bin yirmi beşteyiz. bin altı yüz yirmi beş yıldır, yani bin altı yüz yirmi yıldır ayakta olan, var olan surlardan bahsediyoruz değerli dostlar. Ha, gerçekten ülkemiz için muhteşem bir tarih, muhteşem bir tarihi yapı. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, işte cahil bir kafa olsun. Ya bunlar işte gavurlar yapmış, bunları yıkalım. E, yerine e, işte bizim camilerimizi yapalım, külliyelerimizi yapalım. E, yerine şunları yapalım, bunları yapalım. Bu gavurların artığı burada kalmasın dememiş atalarımız. Yani bunların bir tarihi eser, bir tarihi kalıntı olduğunu bildikleri için ne yapmışlar? Buralara sahip çıkmışlar. Bakın gördüğünüz gibi ta o zamanlardan kalan yerler. Değerli dostlar, bunların devamı, dediğim gibi buranın devamı Haliç'e kadar devam ediyor. Artık bunlar kara surları. Yani videomun başında nereden başlamıştım? Topkapı'dan, yani kara surlarından Topkapı'dan Haliç'e kadar olan kara surlarını birinci bölümden itibaren size gösterdim. Şimdi buradan da yine kara surlarının e, buradan başlayan ve Topkapı'ya kadar devam eden bölümünü sizlere göstermeye, tanıtmaya, e, ne bileyim e, görüşlerinize sunmaya e, hazırım komutanım. Ne diyeyim? Acemi YouTuber. Değerli dostlar, elimden geldiği kadarıyla size anlatmaya çalışıyorum. Belki sıkıcı da oluyor olabilirim. Yani konuşmam bazılarınıza sıkıcı da geliyor olabilir. Ama yani elimden gelen bu. Yapabildiğim bu. Ee, dediğim gibi e, benim ana amacım size buraları göstermek. Yani buranın tarihi, tarihçesi hakkında böyle detaylı, akademik, profesyonel bilgiler verebilecek güce sahip bir insan değilim. Yani öyle bir bilgi yapım yok. E, artı öyle bilgi yapısı olanların da zaten o kadar bilgileri yok. Onlar da tarihi araştırarak mesela şu tarihte yapıldığı varsayılıyor, şu tarihte yapıldığı düşünülüyor şeklinde yazılarda var. Yani onlar da net olarak bilinmiyor. Yani bunların da kaydı tam olarak tutulmamış. Yani mesela işte dört yüz sekiz yılında yapımı başlanmış diyor ama işte bu e, atıyorum falanca kaynaktan alınmış. O kaynakta ne kadar doğru ne kadar yanlış tamamı bilinebilir. Bakın değerli dostlar, şu üstte mermer çizgiler görüyorsunuz. Onun üzerinde yazılar var.
O, C, N, E, O ama bizim Latin alfabesine çok benzemiyor. E, bazı harfleri benziyor. T, N, A, bir E harfi benziyor. Böyle B'ye benzer harfler var. E, isterseniz değerli dostlar ben şöyle tutuyorum. E, buradan ekrandan yaklaştırarak telefonunuzdan, e, çünkü e, dört K kalitesinde video. İsterseniz yakınlaştırarak yazıları e, incelemek isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa, yani bu konuya en azından benden daha ilgili olan, okuyan, böyle üniversite okuyan kardeşlerimiz varsa onlar yakınlaştırıp bakabilirler. Bakın buradan şöyle bir daha göstereyim ben. Nagipov, öyle, öyle okuyabiliyorum, böyle N harfi falan filan var. Değerli dostlar, artık bu surlar bakın kademeli, arka ana sur, bu gördüğümüz orta sur, yani bizim olduğumuz yerde, buralarda da şu anda yürümüz, yürüdüğümüz yerde de ön surlar olmalı. Yani üç kademeli e, sur yapısıyla Bizans korunuyordu. Yani Bizans şöyle diyordu, e, ön surları kimse geçemez. Geçse ikinci surları takılırlar. İkinci suru geçseler dahi üçüncü suru asla geçemezler. Mümkün değil. İşte Fatih Sultan Mehmet bu mümkün olmayan şeyi yaptı. Yani üçüncü kademeyi de, üçüncü güvenlik tedbiri olan o ana surları da Fatih Sultan Mehmet ne yapmış oldu? Geçmiş oldu. Nasıl geçti? İşte anlatmıştım. Ee, hani gemileri karadan yüzdürdü dedik. Ee, gemileri onlara göstererek, yani gemileri bir tehdit unsuru gibi onlara göstererek, onlara bir korku vererek onlar da şey yaptılar. E, dediler ki Fatih buradan saldıracak. Ee, onun için askerlerini o tarafa doğru kanalize ettiler, yığdılar. Askerler o e, Fatih Sultan Mehmet'in Topkapı'da girdiği yerden, yani giriş yaptığı yerden e, ayrıldıkları için, yani bu gemileri karşılamaya, oradan gelecek taarruza engel olmak için gittikleri zaman orası boş kaldı. Boş kalınca da Fatih Sultan Mehmet e, toplarla, ağır toplarla e, Topkapı'daki e, gediği, yani surda açılan gediği açtı ve ordularıyla oradan giriş yapmış oldu değerli dostlar. Evet, Yedikule Gazhanesi diyor, ilerideymiş. Sanırım şu ileriden bir köprü vardı değerli dostlar, oradan geçeceğiz.
Tabii ki burada tren yolları yapılmış, çeşitli yollar yapılmış. E, bu surların ne oldu? Devamlılığı e, maalesef ortadan kalkmış. Yani mesela şimdiki teknoloji olsa bu surlara hiç dokunmadan altlardan e, tüneller kazılarak da geçilebilirdi yani. Demek ki o zaman o imkanlar olmadığı için e, bizim atalarımızın aklına sadece e, bunu yıkıp e, işte üzerinden geçmek gelmiş demek ki. Evet, şuradan geçeceğim şöyle. Yol biraz dardı. Şaka maka bayağı yoruldum değerli dostlar. Bakın surlar, bu ana surlar bakın burada bitmiş. Yani buradan e, bu karşı tarafa, bakın şu karşıda görünen e, surlara normalde buradan devam etmesi gerekiyor böyle karşı tarafa. Ama buradan yol açıldığı için değerli dostlar e, bu devamlılık maalesef yok. Aradan tren geçirilmiş. Şuradan bir daha net göstereyim size. Bakın surlar burada, işte buradan bu kısmı yıkılmış. Normalde şu karşıdaki şu surlara birleşen bir yapı olması gerekirken tabi aradan tren yolu falan geçtiği için ne olmuş? Buradaki yapı ortadan kalkmış. Artık yapı ortada yok diyebiliyoruz değerli dostlar. Bu karşıda gördüklerimiz de değerli dostlar artık Yedikule hisarları, Yedikule zindanları dediğimiz yerler. E, kanalımda o da var. Yedikule zindanlarını da gezmiştim. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Kendi reklamım olabilir. Kendi, kendimden reklam aldım. Para almıyorum. Kanalımın reklamı, kanalımın, başka bir şey değil. Değerli dostlar, burayı gezmedim bilmiyorum ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Yedikule Gazhanesi. O bura nedir bilemiyorum. Yani bilmediğim şeyde de bilgi vermek istemiyorum. Bilmediğimin ne bilgisini vereceğim, değil mi? Mantık. Şöyle dönüp bir daha bakalım. Amacımız surlardı. Surların içinden dışından bakın aşağıda Mermer Kule buradan görünüyor. İlk gösterdiğim yer. Onun yanında surların başlangıcı olarak gösterdiğim yerler.
Evet, bakın tabeladan da görüyorsunuz zaten Yedikule Hisarı'na gösteriyor. Yedikule Hisarı'na da buradan böylece gelmiş, ulaşmış oluyoruz değerli dostlar. Burası da biraz dar bir yol. Hemen karşımızdaki Yedikule Hisarı, Yedikule Zindanları. Videosunu yaparken edindiğim bilgiyi ben size söyleyeyim. İnternette işte Fatih Belediyesi'nin sitesine giriyorsunuz. E, bu, normalde burayı gezmek paralı. Yani şu anda ben içeri girmek istesem iki yüz üç yüz lira bir para vereceğim. Ama siteden kayıt yaptırırsam T C kimlik numaramla e, size bir tarih veriyor. Mesela diyor ki cumartesi günü boş. E, o tarihte bir randevu alıyorsunuz. E, gelip burayı gezebiliyorsunuz. Artı ücretsiz. Daha da artısı e, size rehber veriliyor. Rehber eşliğinde ücretsiz olarak burayı geziyorsunuz. Yani bir rehberlik ücreti falan almıyorlar. Değerli dostlar, e, üstünden geçtiğimiz bu köprü bu şeyin, Marmaray'ın köprüsü. Yani buradan Marmaray treni buradan geçiyor. Yok, Marmaray değil, Banliyö treni, düzeltiyorum. Banliyö treni buradan geçmiş oluyor değerli dostlar. Marmaray yerin altından geçiyor. Evet. Yedikule hisarları, Yedikule zindanları. Değerli dostlar, surlar falan tamam da yani bu Yedikule hisarlarını gezmenizi ısrarla, ısrarla, ısrarla tavsiye ediyorum. Yani gerçekten e, hani surlar e, ne diyeyim yani surların yüzde ellisi de burası. Yarısı burası. Öyle diyeyim yani. Yani sadece burayı gezerek yarısını gezmiş olursunuz. Bir randevu alın İstanbul'daysanız. T C kimlik numarası olan herkes randevu alabiliyor. Ücretsiz. Ya burada rehber arkadaşlar var. Size burada yaşanan her şeyi, Genç Osman Kulesi'ni, mesela Genç Osman on sekiz yaşında burada idam ediliyor. on altı yaşında mıydı? Yani on altı yaşında olması lazım. Burada idam ediliyor. Yani gerçekten çok büyük acılar yaşanmış. Yani Yedikule zindanları var burada. O zindanları gezebiliyorsunuz. Bu Cüneyt Arkın'ın falan filmlerini falan çektiği yer. Hani bu e, seni hayvanlara yedireceğim, seni köpeklere yedireceğim gibi sahneler falan vardı ya. İşte onlar bakın bu kulelerin içinde çekiliyor. Bir tanesi de burada bakın.
Bu gösterdiğim kulenin içini geziyorsunuz. Yani içeriden e, bu kulenin içine girerek gezebiliyorsunuz. Yalnız üstlere çıkamıyorsunuz. Yani üstlere çıkartmıyorlar ama e, kulenin alt kısımlarını gezebiliyorsunuz değerli dostlar. Yedikule Hisarı, Yedikule zindanlarının arka bölümünden şu anda geldik. Bakın burada da şey var, yazısı var. Fatih Belediyesi şu anda burayı e, işletiyor, sahip çıkıyor. Allah razı olsun. Güzel hizmet yapıyorlar burada. Yani bir ücret de almadan, herhangi bir ücret de almadan rehberlik hizmeti vererek burayı gezmenizi sağlıyorlar ki gerçekten Allah razı olsun, güzel bir hizmet. Ya bunun için ücret de alabilirlerdi, almıyorlar yani.